Herkese Marsilya vlogumun ikinci partından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İlkay Cansever'in kanalındasınız. Bu kanala ilk defa geliyorsanız ve ilk defa izleyecekseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ayrıyetten de Instagram'dan da küçük küçük böyle seyahatlerimi paylaşıyorum. O yüzden oradan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Instagram adresim İlkay Cansever. Hadi şimdi Marsilya'mızın ikinci partına geçelim. Bakalım nerelere gideceğiz. Hemen ben de çıkıyorum şu an otelden. Birlikte gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Marsilya'nın böyle ara sokaklarından tepeye doğru çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Notre Dame de la Garde'ye gidiyorum. Aslında ulaşımla e, gidilebiliyordu buraya. Ben dedim ki yirmi dakika yürüme mesafesinde yürüyerek gideyim. Videoyu açmak için nefesimin düzelmesini bekledim. Arkadaşlar ben bir yürüdüm. Şu an nefes nefeseyim. <laughs> Hayır, bana şu yürüyüşü Türkiye'de kimse yaptıramaz. Bir bakın neredeyim. Arka taraf gözüküyor mu? Resmen şu en alttaydım arkadaşlar. Yürüyerek çıktım. <laughs> Yaklaşık on beş yirmi dakikadır tırmandım yokuşu. Ve şu ağacın arkasında bazilika burada. İnşallah göreceğiz. <laughs> Şuradan denizi de gördük. Tabii inmesi daha iyidir ama <laughs> çıkması çok çok zordu. Siz siz olun, yürüyüşü seviyorsanız yürüyerek çıkın. Yoksa binin otobüse, taksiye, gelin buraya. İşte karşımızda Notre Dame de la Garde. Sonunda ulaştım. <laughs> Bir merdiven daha çıktı karşımıza. Ama gerçekten arkada ben şu görüntüyü gördüğüm an dedim ki iyi ki çıkmışım. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Şu anda Marsilya'nın en yüksek noktasındayım. Ve hala çıkıyorum. Şimdi bu kadar girdik. Bakalım neredeymişiz. Hemen şöyle giriş yapacağım.
Şimdi e, içeride konuşamadım çünkü gördüğünüz böyle çıt sesi bile çıkmıyordu. Gerçekten buraya geldiğim için mutlu oldum. Yani buradan manzara mükemmel. Tam karşımda tamamen Marsilya'nın her bir köşesini görebiliyorum. Bir de böyle dört tarafını da görebiliyorsunuz. Marsilya'nın bütün etrafı şu an çevremde. Daha sonra şimdi burayla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Aslında burası Marsilya'nın en tepesini, yani zirvesini temsil ediyor. Şöyle aldığım notları biraz sizinle paylaşayım. Ne notlar almışım? Burası on altıncı yüzyıldan kalma bir kalenin temelleri üzerine sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz altmış dört yıllarında inşa edilmiş. Aslında burası bir kaleymiş. Kalenin üstüne böyle bir katedral yapıyorlar. Bizans mimarisinden esintiler taşıyor bu katedral ve de Katolikler tarafından da şehrin en önemli hac mekanı. Eski zamanlarda bu en üst kısımda yer alan heykelin denizcilere göz kulak olduğuna inanılıyormuş. Tamamen böyle her tarafını gören bir heykel var en üst tarafta. <laughs> Şu an ne oldu bilmiyorum. Böyle bir şey de bir bana denk gelir zaten. Şu an yukarıdan en üst kısımdan başladılar. Tamamen burayı boşaltıyorlar. Neden bilmiyorum. Herkese boşaltın çıkın diyorlar. Neyse, Allah'tan bütün fotoğraflarımı çektim. Bütün her yeri size gösterdim. <laughs> Zaten çıkacaktım. Şu an gerçekten Fransızca bilmediğim için çok üzüldüm. Ne olduğunu aşırı merak ettim. Çünkü herkes böyle duyduğunda aa falan deyip böyle şaşırıyor. <laughs> Biri bana bir anlatsın ya, ne olmuş acaba? <laughs> Şimdi herkes çıkıyor yani. Şunu düşündüm. Eğer ki ben ta aşağıdan yukarı kadar yukarı çıksaydım buraya ve ben fotoğraf çekmeden ve içeriği görmeden çıkartsalardı var ya, şuraya oturur ağlardım. Bu kadar çıktım tepeye. Neyse, çıkması ne kadar zahmetli olsa da biliyorsunuz inmek çok güzel bir şey. Şimdi rahat rahat şöyle ineceğiz aşağı kadar.
Böyle şehrin sokaklarının arasında yürüyerek kaybolmak o kadar güzel bir şey ki. Gerçekten asıl şehri böyle o şehrin sokaklarına daldığınızda fark ediyorsunuz ve hissediyorsunuz. Şuradaki binalar bile beni aşırı etkiledi. Çok çok güzel. Şimdi buradan nereye gidiyorum? Ee, öncelikle bir metro durağına gideceğim. Daha sonra metrodan da sonra sizi bir yere götürüyorum. Sürpriz. Ve de futbol severler ekran başına. Şimdi gideceğim yeri futbol severler çok sever. <laughs> Birazcık e, fragman e, verdim diye düşünüyorum. Gidince göstereceğim. Gezerken böyle şehir içi ulaşımları da kullanıyorum. Şimdi metro birden metro ikiye aktarma yapıyorum. Gideceğim yere böyle kısa mesafelerle metro kullanarak gitmek daha iyi oluyor. Hem de vaktim bitmiyor. Nereye geldim ben? Marsilya'nın en büyük stadyumuna geldim. Marsilya'nın e, maçlarını oynadığı stadyum burası. Ve de içinde de e, bir A V M var. O tarafı da gezeceğim. Şöyle ilerliyorum ve stadı size detaylıca göstereceğim. Birlikte Marsilya'nın e, direkt mağazasını gezeceğiz. Bakalım neler neler var. Gerçekten heyecanlıyım şu anda. Şimdi geldim, şöyle dolaşıyorum. Kendime de buradan bir tane hatıra bir şey almak istiyorum. Şöyle mesela fiyatlarına bakalım mı? Mesela bu yüzde elli indirimdeymiş tişörtler. Göstereyim şöyle. Bayağı büyük bir alanı var. İçinde böyle hem kadın, erkek, çocuk bölümü, ayakkabılar. Yan tarafta hemen sağ tarafta da formaları var. Şu formalara doğru gidelim. Şurada neler varmış, böyle kendime hatıra alabileceğim bir şey var mı bakalım. Bizim de sarı kırmızı var. Şöyle. Bunlar logolar. Şöyle çıkartmalı. Ne kadarmış? beş euro. Şöyle bileklikler var. Bileklikler iki buçuk euro.
Böyle çakmak.
Sonra çakmaklar var. Altılı. Fiyatı on dokuz euroymuş. Burada atkıları var. Atkıların fiyatı on iki euro. Şöyle formaları da size göstereyim. Hatta hemen bir tanesinin fiyatına bakalım. Ne kadarmış formaları. Şöyle doksan beş euro. Şurada N D I'nin bir tane forması var ve yüzde otuz indirimli.
Şimdi e, Marsilya'nın stadyumunun altından güzel bir alışveriş yaptım. İnşallah döndüğüm zaman da gösteririm. Hatta belki bugün giyebilirim bile akşamüstü. Şimdi burayla ilgili notlar almıştım. Şu stadyumu göstereyim size.
Hayatım boyunca
Böyle büyük bir stat görmedim. Size şöyle anlatayım. Şimdi videodan belli oluyor mu bilmiyorum. Bizim Galatasaray'ımızın stadının belki de üç kat yüksekliğinde diyebilirim. Çok büyük bir stadyum burası. Ve de özelliklerini de anlatayım size. Marsilya takımının iç saha maçlarını oynadığı stadyum burası. Avrupa'nın simge stadyumları arasında yer alıyor. Ve de Euro iki bin on altı öncesinde kapsamlı bir yenilenme sürecine giriyor.
Yenilenme
Sürecinden sonra kapasitesini altmış yedi bin seyirciye çıkartıyor. Yani bu da gerçekten çok büyük bir rakam. altmış yedi bin seyirci ne sırasında e, seyir zevki kalitesini artırmak için e, gelen bu mistral rüzgarların etkisini azaltmaya yönelik tedbirler alınıyor statta ve de gerçekten çok hoş bir stat.
Yenilenme demek. Oyun tedbir
İç kısmını size göstermek isterdim ama maalesef şu anda sanırım tur yok. Büyük ihtimalle bugün deplasmanda, çünkü ben asıl buraya maça gelmek istemiştim. Bu hafta maçlarını deplasmanda oynadıkları için burada maç yok. Belki de e, bugün de deplasman maçı olduğu için de bugün stat turu olmayabilir burada. Gerçekten büyüleyici bir stat. Burada bir maç izlemek isterdim.
Derdim.
Keşke Galatasaray'ımızın maçı olsaydı da bu statta bir Galatasaray maçı izleseydim. Daha önce çok kez Marsilya ile oynadık. Yani bizi iyi tanırlar. Harika bir meydana geldim. Yani böyle aslında şans eseri böyle bir yere çıktım. E, metro durağında Notre Dame e, durağında indim. M ikide. Böyle bir yere çıktım. Harikaymış. Bayıldım buraya. Şu duvarların güzelliğine bakın. Gerçekten aşırı etkileyici. Bayıldım buraya. Şimdi tekrar nereye geldim? Otelime geldim. Bir hemen gireceğim. Şöyle bir yarım saat dinlenirim. Telefonumu şarja takarım. Powerbank'imi şarja takarım. Daha sonra tekrar çıkarım. Akşam gün batımı için sahile gideceğim. Buranın en güzel sahillerinden biriymiş. Gidip göreceğiz. Şimdi birlikte otelime girelim. Şu muhteşem anıta geldim şimdi. Hemen böyle gün batımını izleyeceğim yerde böyle bir anıt var. Ya gerçekten muhteşem değil mi? Ben kendimi öyle bir maviye bakarken böyle gittim ki video falan çekmeyi unuttum. Muhteşem şu an yaşadığım duygu. Şimdi Marsilya'nın merkezine en yakın sahile geldim. Allah bilir yazın burası nasıldır. Gerçekten keşke yazın gelmiş olsaydım. Şurada ne yüzerdim var ya, anlatamam. Çok mutlu oldum.
Hava biraz daha sıcak olsaydı, yani şöyle bir on derece daha sıcak olsaydı hiç affetmezdim gerçekten şu denizi. Çok güzel. Şu güzel dalgalı denize karşı bunu yapmasam gerçekten üzülürdüm.
Sizin için.
<laughs> Sizin yerinize ben giriyorum arkadaşlar. Of, gerçekten harika. Resmen bugün günü bitirdim. Ve şu an ayaklarım falan kum içinde. Kendim direkt böyle e, şortla gelmiştim, bilerek geldim. Ayakkabımı çıkartıp denize girerim biraz diye. O yüzden her yerim böyle kum içinde. <laughs> Ama gerçekten çok mutluyum. Ya böyle şu anki yaşadığım huzuru anlatamam. Çok güzel. Yarım saattir kulaklığımı taktım. Güzel müzikler açtım, böyle rahatlayıcı. Güzel güzel yürüyüş yapıyorum. Sahilin olduğu yerden direkt merkeze kadar tekrar yürüdüm. Şöyle küpem kulaklığa denk geliyor, ses yapabilir. Tekrar bu limana geldim. Şimdi oturup güzel bir yemek yemek istiyorum. Bakacağım ne yesem diye bakacağım. Bugün akşam turlamak istiyorum şehirde, böyle karanlıkta akşam nasıl diye. Dün çok yorgun olduğum için erkenden otele gitmiştim, dinleneyim, enerji doluyum biraz diye. Bu akşam enerjim var. Tekrar şehri dolaşabilirim. Sabah onda çıktım evden. Sabah ondan beri dışarıdayım. Enerjimin olmasına şaşırıyorum bir yandan. Otelden çıktığımda sabah ona geliyordu. Sabah ondan beri hiç durmadım. Resmen oturduğum dakika sayısı, yani toplasanız bir yarım saat kırk beş dakika oturmuşumdur. Onun dışında hiç oturmadım. Sabahtan beri yürüyorum, geziyorum. Ama gerçekten şehri keşfetmek de böyle oluyor. Yani gezerek, yürüyerek, yani ulaşım aracı sadece metro kullandım. Bir de bu sahile giderken en uç tarafına otobüsle gittim. O da direkt e, bu liman tarafından seksen üç numaraya binince o sahil kısmına otobüsle gidebiliyorsunuz. Gittim, dönüşte de dedim hani en azından yürürüm. Ve gerçekten nasıl bittiğini anlamadım. Hemen geldim şu anda.
Marsilya'nın neyi meşhur derseniz Marsilya'nın sabunu meşhur. O yüzden böyle güzel bir dükkan gördüm. Önünden geçerken nasıl sabun kokuyordu. Şöyle bir bakayım dedim. Hem de magnet de beğendim. Şunu alacağım. Daha sonra tekrar sizin için de alacağım magnet, biliyorsunuz. Yorumlardan seçip bir kişiye Marsilya'dan magnet de göndereceğim. Hediye de göndereceğim. Belki şöyle güzel bir sabun paketi de gönderebilirim. O yüzden ben de bakıyorum neler var diye. Harika kokuyorlar. Sizinle akşam yemeğimi paylaşayım. Şöyle limana karşı bir restorana geldim. Şöyle bir makarna söyledim, spagetti. Şimdi bunu yiyeceğim. <laughs> Şöyle peynirim de geldi. İşte Marsilya lezzetleri. Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Şimdi otelimden çıkıyorum. Marsilya'da üçüncü günüm. Bakalım nasıl geçecek. Bugün hava yirmi iki derece. Tam bir yaz havası var dışarıda. Saat on burada. Hava o kadar sıcak ki anlatamam. Resmen sanki böyle bir e, yaz günü kalkmışım da o hafif esinti olur ya. Aynı öyle hava. Dün e, bir yer görmüştüm. Şöyle stadyumdan dönerken e, şans eseri metroda bir yerden çıktım otele gelirken. Orayı çok beğenmiştim ve oturmadığım için böyle pişman olmuştum. Çünkü e, gün batımına yetişecektim. Şimdi dedim ki bu sabah güne bari orada başlayayım. O yüzden metroya gidiyorum. Kısa süreli seyahatlerde bence en önemli detaylardan biri konaklamanızın olduğu yer. Mesela konakladığım otelin yeri o kadar güzel bir yerde ki metroya iki dakika yürüme mesafesinde. Mesela şu anda geldim. Hemen önümdeki yer metro durağı olacak. O yüzden siz de böyle ülkelere, farklı şehirlere seyahat ettiğiniz zaman otel konaklamasına çok önem verin.
Farklı
Yani nerede olduğuna önem verin. Güzel bir yerden ayarlarsanız hem vaktiniz ölmez, hem böyle gezeceğiniz yerlerin tam orta merkezinde bir yer seçmek de her yere yakınlık sağlar. Ve de ulaşım da önemli. Ulaşım eğer kullanıyorsanız metrodur, otobüstür, e, tamamen böyle merkezi yerler seçin. Yine en sevdiğim, bugün günlerden cumartesi. Bu meydan tarafına çiçek pazarı mı kurulmuş, ne kurulmuş? Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Hayatım boyunca ben böyle güzel <laughs> çiçekler görmedim. Çok güzel. Mesela buketi sekiz euroymuş. Şunlar da sekiz euro. Bunlar altı yedi euro. Mesela şunlar yedi euro. Ay harikalar gerçekten. Her tarafımız çiçek. Şu üst tarafta harika bir görüntü var. Mesela burada buketler yapılmış on euro.
Ay mükemmel. Cipso mükemmel. <laughs> Çok beğendim. Çok güzeller. Böyle paketlerde lavanta satıyorlar.
C'est un petit village qui est au pied du Mont Ventoux en fait à Valence.
Ve gerçekten buram buram lavanta kokuyor. Çok güzel kokusu.
On récupère aussi mon huile essentielle de là-bas d'ailleurs.
Fiyatı da bir euro. Bisikletin rengi falan harika değil mi? Yine metro durağına geldim. Şuradan bilet alacağım. Elimdeki paraları dökmezsem inşallah. Üzdü ya. Tam indim, merdivenden inerken benim tren gitti. beş dakika, pardon dört dakika bekleyeceğim şimdi. Bugün yanıma pasaportumu da aldım. Belki bugün bir alışveriş e, yapma durumum olabilir. Böyle boş vaktim olursa. O yüzden tax free yaparım diye de pasaportumu da yanıma aldım. Şimdi nasıl bir mahalleye geldim bilmiyorum ama her yer böyle Afrika mağazalarıyla dolu. Ama her yer yani buradaki mesela şurada saçımı ördürmem yok mu? <laughs> Harika. Şimdi bir fırın arıyorum. Bulabilirsem inşallah. Biraz da boğazım ağrıyor bugün. O yüzden hemen ilaç içmem lazım. Zaten sesimden belki fark ediliyordur. <laughs> Ben anlamıyorum ama.
Müsste ich bei der Stefanie auch nicht.
Şunlardan bir tane babamın bahçeye mi alsak? <laughs> Bahçedeki duvara mı alsak şunlardan bir tane? Ya şunlar çok güzelmiş. Bura tam şeye benziyor. Eminönü'ndeki ara sokaklar var ya, böyle çarşı. Aynı oraya benziyor. Vallahi yanlışlıkla toptancıların içine düştüm ya. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi burada böyle fazlasıyla toptancı dükkanları var. Her yerde fırın var aslında.
Girilebilecek fırın var ama yani her şey mi tatlı olur?
Her şey tatlı. Mesela poğaça var. Poğaça bile tatlı.
Dün hava yine böyle sıcaktı ama hiç rüzgar yoktu. Bugün hava şu anda saat on bir olmasına rağmen on sekiz derece gözüküyor ama bugün hava rüzgarlı. İnşallah bu rüzgar durur. Gerçekten rüzgar insanın başını ağrıtıyor.
Ne yemeye geldim biliyor musunuz?
Bir sürü şey aradım bulamadım. Berlin döner yemeye geldim. Göstereceğim size de. Buranın en böyle yüksek puanlı olan Berlin döneri. Bakalım nasılmış. Şimdi dönerimi göstereyim size.
Deneyelim.
Videoda böyle küçük gözüküyor mu bilmiyorum ama kocaman bir döner. Yanında patatesi ve su aldım şöyle. Şimdi kahvaltım bu benim. <laughs> Hemen bunu yiyip ilaç içmek istiyorum. Cidden başım ve boğazım ağrıyor. Hemen yiyorum.
Marsilya'da gerçekten bir yandan e, mağazalara bakıyorum. Çok güzel bir ev mağazası gördüm. Şöyle hadi sizinle birlikte girip gezelim. Diyordum. Marsilya'da bence tam böyle benim geldiğim gibi üç gece dört gün fazlasıyla yeterli. Mesela e, ilk üç günümde her yeri tamamen böyle gezilecek turistik yerleri gezdim. Bugün mesela boş günüm oldu. Yani bugün sadece böyle e, etrafı dolaşıyorum, mağazalara bakıyorum. Yani bugün olmasa da olabilirmiş mesela. Bugünü başka bir şehre ayırabilirmişiz. Aslında şöyle, yani isterdim ki neyse rüzgar yok yani başıma geliyor olmasaydım, yani en az iki kişi olsaydım kesinlikle bir hafta mesela yedi gece sekiz gün gelirdim buraya. Araba kiralayıp e, Nice, Monaco'yu hepsini bu sahil şeridine tamamen gezerdim. Maalesef kısa süreli geldiğim için ve tek başıma olduğum için öyle bir şansım olmadı. Ama inşallah ileride yine buralara gelmeyi çok çok isterim. Gerçekten bu seyahatimde en mantıklı şey otelim. Yine söylüyorum. Çok beğendim, çok güzeldi. Oda turunu merak edenler için de bir önceki Marsilya Vlog'un ilk partına giderseniz oda turu yapmıştım. Onu kesinlikle izleyin. Çok iyi ve de çok ucuza burayı tuttum ben.
Şöyle bu meydandaki turu size anlatayım. Şimdi bu gördüğünüz gemilerle birlikte şu rotada gidiyorsunuz adalara. Ama şurada If Adası var. Buraya da uğruyor. Daha sonra şu iki yeri görüyorsunuz. Ben biraz araştırdım. Sadece böyle gezilebilecek If Adası var. Onun dışında şu ada kısmında hiçbir şey yok. Hatta böyle yazın olsa gidilebilmesi çok çok iyi olur. Çünkü buranın denizi mükemmeldir. Denize de girilebilir. Ama şu an gitmem mantıklı mı bilmiyorum. Şöyle size de göstereyim saatlerini. Tarihlere göre böyle ayrılmış ve de fiyatlar da aslında uygun. Şöyle göstereyim. Mesela şurada gidiş dönüş var. on altı nokta yedi euro. Şöyle göstermiş olayım. Böyle grup geldiğinde daha farklı fiyatları oluyor.
Karar veremedim ya. Bilmiyorum. Zamanım boşa gitsin de istemiyorum. Çünkü gidiş geliş ne kadar? Yani rahat bir benim yani bir kırk beşte bir saat, rahat bir iki saat, üç saatimi alacak burası. Bilemedim. Şimdi bir düşüneceğim. Ben gitmesem de size tavsiye olsun. Eğer böyle katılmak isterseniz direkt meydandan şöyle göstereyim. Buradaki vapurlardan gidebilirsiniz.
Bir değişiklik olurdu. Gideyim istiyordum ama gerçekten bugün böyle boğazım da ağrıyor ve de hava ne kadar yirmi iki yirmi üç derece olsa da rüzgar var. Oradaki rüzgarı düşünemiyorum adada. Daha kötü olmak da istemiyorum açıkçası. Onun için dedim ki artık başka sefere. <laughs> Ben gezmeye devam edeyim. Şimdi otele uğradım. Elimde birkaç şey vardı, bir şeyler almıştım. Onları bıraktım çünkü elim doluyken gezmeyi hiç sevmiyorum. Tekrar rahatım şimdi. Rahat rahat gezeceğim.
Şimdi buranın bir A V M'sine geldim. Şöyle biraz dolaşıyorum.
Le bruit des animaux.
Şu an çok farklı bir dükkana girdim. Girdim böyle labirent gibi çıkamıyorum şu anda. Gerçekten hava iyice ısındı. Şu anda var ya, üstümdeki ceketle bile duramıyorum. Şöyle güzel bir serinlemek için dondurma aldım. Dondurmamı yiyeceğim. Şimdi biraz önce güzelce dinlendim. Oturdum bir yerde böyle bir yarım saat e, dinlendim. Şimdi de böyle herkes deniz kenarına oturup şu arkamda da gördüğünüz gibi sohbet eden var, muhabbet eden var. Ben de sizinle muhabbet ediyorum. Şapkamı beğendiniz mi? Böyle bir şapka gördüm. Rengine de bayılınca dedim tam kıyafetime de uyuyor. Alayım, ileride de kullanırım dedim. Bayağı sevdim. Güzel oldu. Şimdi oturdum, karşımda deniz, böyle sakin sakin biraz vakit geçireceğim. Herkes şu an böyle askılı giyinenler var. Gerçekten hava aşırı sıcak. Yani şu an termometre yirmi iki derece gösteriyor ama rahat şöyle yirmi beş dereceyi hissediyorsunuz. Yani eğer böyle denize girme niyetim olsaydı kesinlikle denize girilirdi bu havada. Çok çok sıcak. Şu an yani mesela elime güneş geliyor, yanıyor ellerim. Şöyle karşımı göstereyim size manzaramı. Şunu da unutmayın, ben hediyelikler aldım. Bir şeyler aldım. Çantada böyle magnetler, hediyelikler dolu. İnşallah yorumlardan seçtiğim birkaç kişiye güzel hediyeler de göndereceğim. O yüzden lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için en büyük desteğiniz bu olur. Yorum yapmak ve beğenmek olur. O yüzden hepinizi beğenmeye ve yorum yapmaya bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.